Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünlük sizlerle birlikte Slither nokta i o oyunu oynayacağız. Ama telefon böyle kırmadan arkadaşlar, bakın göstereyim hem de şöyle kırmadan göstereyim mi? Telefonu kırmamacı halden gel. Böyle atıp böyle es böyle kırmacı halden gel yok. Şimdi başlıyoruz. Slither nokta i o'ya girdik arkadaşlar. Başlayacağız. Yani güzelce böyle adam akıllı başlayacağız. Evet. Şu an adam akıllı oynayacağım arkadaşlar. Sen benim bak beni bırak. Beni bırak dedim ben sana. Değil mi? Bırakmaz sonuçları olacaklar. Deadpool. Deadpool'daki düğmeye basmayın. Çünkü sizi takip etsin evlerinizde. Şu an daha bir kare bile olmadık. Bir kare daha olmadık arkadaşlar. Bir kare değiliz yani daha. Tamam, seni böyle kanımın içine alacak gibi düşündüm. O yüzden aldım arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, like atmayı, videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Videolarımda reklam çıksın istiyordum. Yeah. Ey, beş, şek, G, Ü, F, N, G. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Seni içine alayım mı? Sana bedava giriş bileti veriyorum. Al bakalım. Ölüm bileti. Yavrum neredesin? Yavrum kendimi öldürmekteyim. Oo. Yavrum ne işler yapıyorsun? Kendimi bıçaklıyorum yavrum. Yavru anne. Yavrum neredesin? Ama canım gitti, son bir canım kaldı.
Deve tabanının yapraklarını muz kabuğunun içiyle sileceksin.
Evet evet. Evet.
Parlaması lazım benim güzelimin.
Evet ben böyle hayat.
Bir de menekşenin yapraklarına su değdirilmez. Küser sonra.
Tamam teyzeciğim, sen hiç merak etme. Gözüm gibi bakarım ben onlara.
Arkadaşlar.
İyi ki varsın ya, çok teşekkür ederim.
Tatlı.
Ne demek canım, lafı mı olur?
Çok tatlı.
Baba çok teşekkürler.
Onu alsaydım kazanıyordum ya. Bilal. Atsızım ben abi. Ben atsızım. Adsızım ben. Bak. Sen kaşının çocuk. Neredesin? Ananı ağlatacağım.
Onun oldu. Uy. Bak. Mavili sen artık öldün. Mavili öldü arkadaşlar. Mavili zaten öldü. Çünkü yoruldum. Gel lan buraya, sen kimsin? Daha son bir can. Üç canımız vardı. Son bir canımız var. Büyük ses çıksa karışma keşke. Sen. Gel lan buraya. Neyse. Kafayı atmak istiyorum. Abi ben reklamı kapatmadım mı? Sanki bilmiyoruz oyunu ya. Bir de öğretiyor bak, bir de öğretiyor. Yaptığı şey çok ayıp. Ayıp ayıp. Oraya koyma, kenara koy işte de rahatlayayım. Kenara koy Allah'ın malı. Buraya dört gelir. Beni abi sinir edici işte. Hmm. Sen mal mısın? Şimdi. Ya üf, abi üf.
Kinder Süt Dilimi masum anların atıştırmalığı.
Telefonu kırmadım arkadaşlar yine de. Canım çekti, Kinder olsa da yesek ya. Canım Kinder çekti. Çocuk. Çocuk kaşıma çocuk. Çocuk kaşınma çocuk. Ne dedim, çocuk kaşınma. İngilizce söylüyorum sanki ya. Hayır, Türkçe söylediğim halde anlamıyor bu çocuklar. Bir şey de anlamıyor. Burada. Ben İspanya'nın şaka yaptım. İspanların İspanya'nın ne ya? İspanlı İspanya'yı hiç sevmem. Ben Beşiktaşlıyım. Yoruma yazın arkadaşlar. Siz neyli takımsınız? Ben çikolatalı takım. Çikolatalı bir takım varmış arkadaşlar. Söylememişler. Çikolat. Yeni yıla geçti. Yeni yıl. Bak. Bana bak. Bak. Yeter ya. Abi reklam çıkmayın olur mu? Oh, tamam işte böyle. Mavili ama Hemen söyleyeyim, kırmızı zaten çok sarı görünüyor çünkü. Ölün şu anda kırmızı. Anneanneni seyredebiliyorsun şuradan. Kırmızı şu anda anneanne. Anneanneni gördün. Anneanneni görüyorsun. Sen kimsin benim mamam? Sana da geliyor. Sana da geliyor, sana da. Bak onlar. Sen kimsin? E ne oldu? E şimdi ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Öldün. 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 E e e e Öldü. Öldün. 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 Evet arkadaşlar, öldü şu anda. Evet. Hepiniz öleceksiniz. Son yemeğini yiyoruz bu arada. Kaç gündür söylüyorsam son yemek yeniyor arkadaşlar ya bunlar. Oyunda bu oyunda. Bunlar bu taktikleri bilmiyor çünkü bunlar da bot. Yemeğini yesene. Ya salak. Bakalım kaç kare? Bir kare. Evet. Bütün dünya haritayı alacağım. Şimdi. Yap. Bak. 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 Git. Çıkar. Çıkart beni oyundan. Çıkar. Oh, rahatladım ya birazcık. Antites oyunu oynayalım. Lan çok sinirlendim. Oyunda bittim şimdi. Yani oyunlara geçiyoruz. Cin dolu. Cin dolu oyunu. Birazcık like ama muz çekeceğim arkadaşlar. Ee, şey. Hayır hayır. Hayır ya. Abi yeter. Nasıl siki siki. Siki. Bak nasıl yapıyoruz? Onu nasıl yapıyoruz gerçekten? He. Nasıl yapacağımı anladım. Şöyle ben böyle böyle arkadaşlar çok güzel yapacağım. Bakın. Evet.
Ortayı şöyle sarı. Kenarı da siyah. Şunun kenarını da siyah yapalım. Evet, şunu da. Evet arkadaşlar. Şimdi hmm, şöyle mavi şöyle yapalım. Keşke böyle bir şey olsa. Neydi onun adı? İşte. Zaten anladınız. Şık olsa. Hayır, şöyle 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 her yeri böyle mavi. Düz. Ne alaka bu? Neyse çıkalım. Üü, sim. Nik. Sevmiyorum. Çık sen. Bunu sevmiyorum. Bir yerinde durun arkadaşlar bu. Şimdi sinirlendiriyor. Çok güzel bakın. Ay çok güzel yaptık şarkıyı. Reklamdan çıkmak istiyordum. Yükleyelim mi? Tamam yükleyeceğim, bu gerçek değilse. Anneni, babanı, teyzeni, kadını, hacını, teyzeni ağlattırma bu gerçek değilse. Sonsuzluk yaparım ben bunda. İyi. Hayır gitme, gitme. Gitme ya, gitme ya. Of gitti.